Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. 3 günlük Azerbaycan ziyaretimizin 3. günündeyiz bugün. Mübarek Cuma günü. Şuşa ziyaretinde bulunduk. Şuşa'daki camilerimizi ziyaret ettik. Şehitlerimizin ve askerlerimizin Şuşa'yı kurtarmak, Karabağ'ı kurtarmak için vermiş olduğu mücadelenin mekanlarını ziyaret ettik. Onlar için Kur'an okuduk, dua ettik. Azerbaycan toplumu için, Azerbaycan Devlet Başkanı ve Türkiye için dualarda bulunduk. Dün Ağdam şehrini ziyaret ettik ve orada Ermeni mezaliminin boyutlarını gördük. Bir caminin mihrabını kurşunlamaya varıncaya kadar nasıl büyük bir zulüm işlediklerini gördük. Evlerin yerinde hiçbir şey kalmamış, taşlarını bile talan etmişler. Azerbaycanlı yetkililerle görüşerek, istişare ederek elimizden gelen desteği vermeye gayret edeceğiz. Şu ana kadar olduğu gibi bundan sonra da yapacağız inşallah. Ağdam şehri yeniden kurulacak adeta. Çünkü taş üstünde taş kalmamış derler ya. Aynı o şekilde büyük bir şehir yok olmuş. Bu şehrin kuruluşunda tabii en önemli unsurlardan birisi de camidir, mescitlerdir. Ezan sesleriyle inşallah o bölgelerin buluşması gerekiyor. Bizim üzerimize düşen neyse onu yapmaya hazırız. Camilerin tamiri noktasında, hatta yeni bir cami yapılması noktasında da biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, Türkiye olarak bunun hazırlığını yapacağız. İnşallah bu niyetimiz Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla neticeye ulaşır. Ezan sesleriyle o beldeler tekrar buluşmuş olur. Bakü Diyanet Vakfı Lisesi 20 yıldır buradan mezun olan öğrencilerimiz şu anda çok önemli yerlerde üniversite eğitimlerini de tamamlamışlar. Azerbaycan'a hizmet ediyorlar, katkı sağlıyorlar. Azerbaycan'ın maddi ve manevi gelişmesine katkı sağlıyorlar. Biz Türkiye ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu lisemizin başarılarının devamını istiyoruz. Daha da inşallah güzel, nitelikli öğrenciler yetiştirmek için neler yapabiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. İnşallah Türkiye-Azerbaycan kardeşliği, dostluğu çeşitli alanlarda olduğu gibi eğitim alanında da hep devam edecektir.